İyi akşamlar. Ayyıldız Ahullu maçının ardından galip takımın oyuncularıyla birlikteyiz. 12 birlik bir galibiyet. Sizleri tebrik ediyoruz. Ben hemen sözü Aytaç'a bırakmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Aytaç, bugün sahada tek kale bir maç vardı.
Aynen öyle oldu.
Rakip takım size oranla çok güçsüzdü. Galip geldiniz. Neler düşünüyorsun?
Aynen öyle oldu kardeşim. Çok kolay bir maçtı bizim için. Baştan sona kadar üstün olan taraf bizdik. Top bizdeydi. Arkadaşlar ilk maçlarıymış herhalde. Alışamadılar gibi geldi bana. Güzel oynadık. Güzel goller attık. Galibiyetlerimize devam ediyoruz. Tekrar bugün lider olduk. Buradan Atarya'ya tekrar sesleniyoruz. <laughs> Liderliği bugün tekrar onlardan geri aldık. Herkesin ayağına sağlık. Size teşekkür ediyorum. Diyeceğim bir şey.
Evet.
Bugün çok zevksiz bir maçtı. Biz kenarda bildiğiniz böyle esnemekten öldük. Ya ben karşı takımın futbol oynadığını bile sanmadım yani.
Çok güzel. Bu manitanın selam yok.
Maalesef öyle oldu. Onlara ilerleyen haftalarda başarılar dileyelim.
Sevgiline selam yok.
Size de ilerleyen haftalarda başarılar dileyelim.
Olacak. Selam sevgiline.
Hocam ben bir şey eklemek istiyorum.
Tabii ki.
Çok sağ ol hocam. Arkadaşlar kolay takımlarla yapıp şeyini göstermeye çalışıyorlar. İyiyiz, birinci diyorlar ama daha bizde oynamadılar. Ben hala buradan söylüyorum.
Kaç tane? Abi size 8 tane attık, yine mi oynayacağız?
Bizi istesinler hocam.
Anlamadım ki ben.
Önce bizi istesinler.
<laughs> Tamam.
Başka bir şey demiyorum.
Tamam. Teşekkür ederim kardeşim.
Tamam.
Ayağına sağlık. <laughs>
Hayırlı akşamlar.